Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Granny oynayacağız yine. Bu yaşlı abla gene bizi evde sopayla dövecek arkadaşlar. Ben hastayım biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama ben sizin için video çekmeye çalışıyorum yine. Ve bu arada arkadaşlar bu kanal eğlence kanalı. Tamam mı arkadaşlar? Haberiniz olsun. Bu kanal eğlence kanalı. Yani ben bu kanalda böyle şey yapmak istemiyorum böyle. Eğlenceli videolar çekmek istiyorum. Şimdiki. Belalı vazo. Baga sokacağım gene. Çok seviyorum ya ben bu Granny'yi baga sokmayı. Hadi gelmedi hala. Aha geldi. Bak geldi. Bak görüyorsunuz mü? Ben bu tarafa gidiyorum, o da bu tarafa gidiyor. Hoppa yemezler. Ay, ay çok hızlı geldi arkadaşlar ya. Gel küçük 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 gel küçük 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 küçük. Ay çok hızlı geldi, korktum. Ay tırnaklara bak. Ay. Birazcık ışık verelim. Tamamdır. Gitti mi o deli? Lan keltoş. Ay enayi görmedim. E, gördü. Evet geliyor. Geliyor gelmekte olan Kuaraskenya. Boşa. Boşa geliyorsun kardeş. Ne oldu, vaz mı geçtin? <laughs> Burada bir yerde. Bak şuraya şey koymuş. Çakal. Çakal bakkal. Hoppa. Oh, geldi. Geldi. Ay ay. Hiç ses çıkarmadan geliyor. Korktum. Ay çok korktum. Bir baktım dedim şunu düşüreyim de şuradaki demir var ya. Dedim şunu düşüreyim de gelsin kovalasın beni dedim. Ama bir baktım Ronaldo gibi koşuyor. Hadi git ya, seni bekliyorum ben. Aynen çok ararsın.
Ben bu kapıyı yanlışlıkla buldum. Ay. Bu kapıyı buldum ama burayı yanlışlıkla buldum. Baksana burada kapı varmış. Buraya gelmiyor galiba Granny. İki yok ama. Neyse. Kapan. Kapan. İki ruhu gelecek. Hmm, kuş. Kuş kardeş. Karga kardeş. Bak bu sefer ellemeyeceğim. Elleyince gah yapıyor. Kapı açıldı. Kapı açılma sesini tek ben duydum galiba. Dur, dur. Bir dakika. <gasps> İki, iki ve Granny, iki ve Granny. Dedim ben iki kötü diye. Aha. Eşek Granny. Sen git Granny, ben burada yıldızları izleyeceğim. Ne güzel hava, şuna bak. Bir de benim uğraştığım işe bak. Gitsene kardeş ya sen de. Korkmuyor değilim. Tamamdır, güvendeyiz. Bak bilmeyenler için gösteriyorum. Bak böyle yapıyor işte, öttü bak. Abi iki var, girmeye korkuyorum. İkinin ruhu dedim bak ben o kapıyı kapatacaktık diye. Bekledim, ikinin ruhu kapı, kapıdan girdi, şak buraya çıktı. Daha demin korkudan girdim ama şimdi hayatta giremem. Yemin ederim kapattım ben bu kapıyı. Allah'ım ikinin ruhu burayı sardı, ben kaçıyorum. Granny'den daha tehlikeli. Oh, geldi, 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 geldi. Allah çarpsın geldi.
Abi şu kılıç çeksene.
Çekeyim anne. Arkadaşlar bu videomuz burada biter. Bu Granny beni rahat bırakmıyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.